Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba değerli izleyenler. Elif Ba Öğreniyorum adlı programımızda ikinci ders ile bir aradayız. Bu dersimizde harekeleri tanıyacağız. Harflerin harekeli bir şekilde okunuşlarını, yani Kur'an harflerinin seslendirmesini öğreneceğiz. İlk önce harekenin tanımını yapıp kaç tane harekenin olduğunu ve harflere hangi sesleri verdiğini öğrenelim. Hareke nedir? Hareke, Kur'an harflerini seslendirerek okumamızı sağlayan işaretlerdir. Harekeler üç tanedir. Birincisi fetha, diğer adıyla üstündür. Fetha, harflerin üstünde bulunan eğik çizgiye verilen addır. Fetha harekesi ince harflerde E sesini verirken kalın harflerde ise A sesini vermektedir. İkinci harekemiz kesre, diğer adıyla esre harekesidir. Kesre, harflerin altında bulunan eğik çizgiye verilen isimdir. Kesre harekesi altında bulunduğu ince harflere i sesini verirken kalın harflere ise I, i arası bir ses vermektedir. Üçüncü harekemiz ise damme, diğer bir ifade ile ötredir. Damme, harflerin üzerinde bulunan ve küçük vav harfine benzeyen harekeye verilen isimdir. Damme harekesi üzerinde bulunduğu kalın harflere U sesini vermektedir. İnce harflere ise U, Ü arası bir ses vermektedir. Haydi beraber harfleri harekeli bir şekilde okuyalım. E, I, U, B, B, Bu, T, T, Tu, S, S, Su, C, C, Cu, H, H, Hu, H, H, Hu, D, D, Du, Z, Z, Zu, Ra, Ri, Ru, Z, Zi, Zu, S, Si, Su, Ş, Şi, Şu, Sa, Si, Su, Da, Di, Du, Ta, Ti, Tu, Za, Zi, Zu, A, İ, U, Ga, Gi, Gu, F, Fi, Fu, Qa, Qi, ku, ke, ki, ku, la, li, lu, me, mi, mu, ne, ni, nu, ve, vi, vu, he, hi, hu, ye, yi, yu. Değerli izleyenler, bugünlük dersimiz burada sona ermektedir. Bir dahaki derse beraber olmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.